Açıklanmasını geri bırakmak istiyor musunuz? Efendim, bunu sormadınız dedim. Soracağım dedi. İyi peki dedik. Sonra sordu. Hükmün açıklanmasını geri bırakmak istiyor musun? İstemiyorum dedim. Çünkü ben suç işlemedim. Ne yaptı mahkeme? Hükmün açıklanmasını geri bıraktı. Ben istemiyorum dememe rağmen benim aleyhimde beyanda bulundu. Bu hakimle ilgili adli süreci de başlatacağım. Benim aleyhimde beyanda bulundu. Başka? İstinaf Yargıtay yolunu kaybetti. Türkiye'de, bütün dünyada mahkemeler hürdür, özgürdür. Mahkeme sistemiyle yürür insanın hak hukuk arayışı. Benim hak hukuk arayışımı kendi imzasıyla sınırladı. Bundan sonra Yargıtay'a, istinafa gidemezsin, Anayasa Mahkemesi'ne gidemezsin demiş oldu. Benim beyanımın tersine ben hükmün açıklanmasını, geri bırakılmasını istemiyorum. Yani halk dilinde bu ertelenmedir. Ben ertelenme istemiyorum. Çünkü ben suçlu değilim. Mahkeme suçlu buldu. Mahkemenin suçlu bulduğuna ben itiraz edecektim. Onun da önünü kapattı. Gidemezsin dedi. Kim? Mahkeme heyeti. Ne haddine? Türkiye'de anayasa varsa, hukuk varsa, hukuk da bana senin mahkeme kararını istinafa, efendim Yargıtay'a getirme hakkı, götürme hakkı bana veriyorsa sen bunu yasaklayamazsın. Sen bunu nasıl yasakladın? Bir cümle. Apart daireler seks yuvası oldu. Bunu yargıladınız mı? Değerli heyet, bunu yargıladınız mı? Bu haber sitesine de 7 ay ceza vermeniz gerekir. Bunu yargıladınız mı? Bütün apart daireler anlaşılıyor burada. Benim söylediğimden onu çıkartıyorsanız buradan da apart daireler seks yuvası oldu. Yargıladınız mı? Soruyorum, yargıladınız mı? Başka? Buyurun. Bu işin bayraktarlığını yapan gazete. Neymiş? Fuhuş operasyonunda üniversiteli kızlar gözaltına alındı. Bütün üniversiteli kızlar mı fuhuş operasyonunda gözaltına alındı? Bütün üniversiteli kızları gözaltına aldınız mı? Buradan bütün üniversiteli kızlar zan altında olur mu olmaz mı? Eskişehir diyor. Eskişehir'deki bütün üniversitelerde gözaltına aldınız mı? Başka? Medyayı görüyorsunuz. Üniversitelilerin yılbaşı partisi ölümle bitti. Bütün üniversitelilerin yılbaşı partisi ölümle bitti. Bütün üniversitelilerin, öyle mi? Bütün üniversitelerin yılbaşı partisi ölümle bitti. Buradan o mana çıkar mı?
Efendim. Altında yazı var ama denir belki. Ben de söylüyorum zaten. Diyorum ki komşulara sizi gezdireyim, konuşturayım. Komşular size anlatsın diyorum. Devam ediyor. Edirne'de fuhuş operasyonu yapıldı. Üniversite öğrenciler otel odasında para karşılığı. Şimdi bütün üniversiteli öğrenciler otel odasında fuhuş yaparken yakalandı. Öyle mi? Bu ima yok mu burada? Bütün üniversite öğrenciler kastediliyor mu burada? Bütün üniversite öğrenciler. Kusura bakmayın, bütün bütün deyip duruyorum. Çünkü ben öyle suçlanıyorum. Hukuku görüyor musunuz? Devam edelim. Ya yüzlerce var. Kahramanmaraş'ta apartlara fuhuş operasyonu. Buyurun. Kahramanmaraş'ta apartlara fuhuş operasyonu. Kahramanmaraş'taki bütün apartlara fuhuş operasyonu, öyle mi? Buradan bu mana çıkıyor. Yani bana bu mana uyduruluyorsa buradan da bu mana çıkması lazım. Kahramanmaraş'ta apartlara fuhuş operasyonu. Bütün apartlara. Hukukun nasıl çiğnendiğini görüyor musunuz? Başka? Üniversite öğrencilerine fuhuş yaptıran üniversiteli Adana'da fuhuş şebekesi. Şimdi Adana'daki üniversiteli fuhuş şebekesi Adana'daki bütün üniversite öğrencilerine mi fuhuş yaptırıyor? Bütün üniversite öğrencilerine. Başka? Üniversite öğrencilerine fuhuş tuzağı. Buyurun. Bu gazete de bu işin bayraktarlığını yürüttü. Bu gazeteyi de yargılayın. Üniversite öğrencilerine fuhuş tuzağı. Bütün üniversite öğrencilerim var burada şimdi. Bütün üniversite öğrencileri, öyle mi? Başka? Sakarya'da. Buyurun. Sakarya'da fuhuş virüs dinlemiyor. Yine yakalandılar. Şimdi bütün Sakarya. Öyle mi? Bütün Sakarya. Başka? Efendim? Apartları kastettim ya ben. Bakın emniyet bile yakalamış. 40 daire mühürlenmiş. 40 ikamet fuhuştan mühürlenmiş. Neden mühürlendiğini söylüyor. Aklından zoru olanlar. Neyi kastettiğim buradan anlaşılmıyor mu? Ben bunu mahkeme heyetine de söyledim. Aklından zoru diye mahkeme heyetini suçlamıyorum elbette. Buradan bunu da tuttururlar, onu söyleyeyim. Kötü niyetler için söylüyorum. Şimdi buradan 40 ikamet fuhuştan mühürlendi. Neden mühürlendi görüyor musunuz? Ben apartlar derken mühürlenmeyenleri de mi kastediyorum?
Devam edelim. Efendim bakın. Başka bir köşe yazarı. Birçok haber gösterebilirim. Üniversite Caddesi fuhuş batağı olmasın. Bu da ona göre abarttı. Üniversite Caddesi'nin tamamını suçladı. Hadi bunu da yargılayın. Üniversite Caddesi diyor tamamı. Başka yine Bayraktar gazetelerden bir tanesi. Üniversitede tecavüz. O üniversitenin tamamında mı bu tecavüz şimdi? Bu üniversitenin tamamında mı? Efendim, çocuklarınıza sahip çıkın. Ben bu açıklamaları yapmaya devam edeceğim. Ne diyor Cumhurbaşkanımız? Çocuklarınıza sahip çıkın. Açın kulaklarınızı. Açın kulaklarınızı. Çocuklarınıza sahip çıkın. Ben bundan medet ummuyorum. Başka? Ne diyor? Sayın Devlet Bahçeli, evlatlarınıza sahip çıkın. Bir ara devlet efendim bu konuda yönetmelik hazırlamaya kalktı. 2013 yılında efendim bu apartlarla ilgili akıbeti ne oldu bilmiyorum. Devletin bizzat adalet sistemini de ilgilendirdi bu. Ve ben bu adalet sisteminden 7 ay ceza aldım. Ha bir şey söyleyeyim. Ben bu cezayı çerçeveletip asacağım. Şereftir. Şereftir benim için. Hakkı sen söylemeyeceksin, ben söylemeyeceğim, öbürü söylemeyecek. Kim söyleyecek bunu? Şükürler olsun. Bana nasip oldu, ben söyleyeceğim.